Kesinlikle siyasi olmamakla birlikte selam yoldaşlar diyorum. Neden yoldaşlar diyorum? Bugün kanalımda yeni bir başlık daha açıyorum. Nasıl bir yeni bir başlık? Küçük bir mini dizi gibi düşünün Netflix'teki. Bizimki de beş veya altı bölümlük böyle temiz, kılçıksız, güzel bir lore hikayesi. Böyle Magic, Magic Origins gibi düşünün. Planeswalker'ları bugün konuşacağız. Aslında bu mini dizinin genel konusu Planeswalker. Çok uzun zamandır, yani en azından bu kanaldaki videoları çekerken hep Planeswalker'ların üzerinde duruyoruz veya bir paket açtığımızda bir Planeswalker bulunca wow yapıyoruz. İşte bunun temeli neden? Peki Planeswalker nedir? Kimdir? Neyin nesidir? Bunları biraz konuşacağız. O yüzden şöyle kısaca bir özetle girişe başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Planeswalker'lar bizim oyun formatımızda hemen hemen bize eş olan bir diğer kart tipiydi. Teknik olarak işte bir creature neyse, bir equipment, e, artifact veya enchantment neyse Planeswalker'da kalıcı oynanan bir kart türüdür. Fakat bunların farklı özellikleri var. Her birinin kendine özgü özel bir gücü, özel bir tasarımı ve belli bir avantajı ve belli bir yerden sonra da dezavantajı var. Aslında dezavantaj yok da loyalty'ye bağlı oynadığınız için hani bir yerden sonra onun feda edilmesi gerekir hale geliyor. Biz Magic'i oynarken neyi hayal edelim istiyorduk veya Magic bizden ne istiyordu? Siz bir dünyada yürüyorsunuz, bir maceracısınız, adventurer olarak ve biz kendimizi Planeswalker olarak sınıflandırıyoruz. Yani Magic bizi öyle sınıflandırıyor. Neden? Çünkü evrenler arası geziyoruz. Her evrende bir macera yaşıyoruz ve Magic evrenler arası seyahat yapabilen karakterlere diyeyim artık Planeswalker veriyor. Peki bunun A I versiyonu, yani computer versiyonu dediğimiz, yani bizim kompanyonlarımız, yoldaşlarımız gerçek dünya değil Magic dünyasında Planeswalker'lar oluyordu. Bugün yine diyorum Planeswalker'ları tema edeceğiz. beş bölümde veya altı bölümde bilmiyorum. İlk Planeswalker'lar kimdi, neydi, ismen hanginizi, hangisini biliyorsunuz ve en sonunda da şu an en azından benim istatistiklerime göre ve araştırmalarıma göre en iyi beş Planeswalker kim gibi bir seriyle de bu silsileyi beş altı bölümlük hikayeyi tamamlayacağız. Öncelikle gelelim. Şimdi Planeswalker dediğimiz olgu bir creature gibi oynanabiliyordu. Saldırı özelliği bulunmuyordu. Kendisine has, zaten ekranın bir köşesine illa koyarım. Loyalty counter'ları olan bir e, formatı vardı ve en yoğun olarak War of Spark'ta gördüğümüzü söylemiştim. Ama temeli çok çok daha eskiye dayanır. Bize support eden bir kart türüydü. Ve rakip veya biz rakibin Planeswalker'ına saldırma özgürlüğümüz vardı. Aslında oyundaki en ayırıcı ve belirgin özelliklerden iki tane varsa biri loyalty olmasıydı. Planeswalker için konuşuyorum. Diğeri ise saldırılabilir olmasıydı. Çünkü Magic'te biliyorsunuz hedef her zaman biziz veya rakip, kartlar sadece bizim yaptığımız büyüler sonucu oluşan saldırı veya savunma mekanizmaları. Yani o yüzden zaten hiçbir zaman bir creature bir creature'a saldırmıyor. En fazla bize saldırırken ya bloklanıyor ya da bir büyüyle durduruluyor. Özellikle bazı instantlar, hani bir Creature bir creature'la kapışır kartları olmazsa. Planeswalker'larda böyle bir şey yok. O yüzden yine Planeswalker için şunu söyleyebilirim. Bunlar birazcık daha tabii Magic yüz bir vari konular ama bir Planeswalker saldırı alabildiği için yine diğer creature'lar tarafından da korunmak amaçlı bloklanabilirlik de doğuyor. Yani bu bizim gayri ihtiyari computer yoldaşımız oluyor. Ve bunlar şöyle söyleyeyim size. iki bin yedi Ekim tarihi de şöyle düşünüyorum. Ya on yedisi ya yirmi ikisi ya on ikisi. Yani bunlardan biridir. Üçüncü hafta diyelim. Günlerden işte bir üçüncü hafta Ekim günüydü diyeyim. E, Lorwyn seti Magic için piyasaya sürüldü. Bana göre olabilecek en muazzam ve keyifli setlerden biridir. Halen daha pahalı fiyatlara kartları ve desteleri hani o yıllardan kalma da olsa satılır. Ve Lorwyn müthiş bir Lorwyn beşlisi diye zaten adlandırıldı. beş tane Planeswalker'ı Magic dünyasına getirdi. Bunlar hem o camiada çok büyük heyecanla karşılandı çünkü evrenler arası seyahat edebilen, hani Magic dünyası için bile yeni düşünün. Birden bambaşka dünyadan biri gelmiş, tepki güzel, hikaye içerisinde kendilerini anlatması, yani bizim zaman içerisinde atıyorum birden işte beş bin yıl önceye transfer olmamız, ışınlanmamız gibi. Ne kendi teknolojin onlarla bir, ne algın onlarla bir. Bunlar da öyle bir etki yarattı. Bizim için oyun formatında bambaşka bir eğlence kattı ve Planeswalker'lar tabi o zamanki mantıkta şu vardı. Bizim eş versiyonumuz niteliğinde oyunda yer aldığı için güçleri muazzamdı. Yani ilk çıkan beş Planeswalker Ajani Goldmane bu beyazlar adına çıktı. Bununla ilgili zaten bir konu başlığımız olacak. Jace Beleren var ki bu da yani mavi renkle geldi. Liliana Weiss geldi siyahla. Chandra Nalaar geldi kırmızıyla. Ve en sonunda da Garruk Wildspeaker geldi yeşille. Planeswalker'ları her bir renge dağıttılar. Her rengin unique hani savaşçısı konumunda yer aldı ve onlara gerçekten hani oyunda Game Breaker, Game Changer, Game Winner dediğimiz artık hangi temayı kendinize benimserseniz etki yaratacak özelliklerle getirirler ve oyun birden şuna dönüyordu o zamanlarda. Siz sürekli rakibi bocalamaya uğraşırken rakibi unutup şu Planeswalker'dan önce kurtulmalıyım algısına döndürüyordu oyunu. Ve Magic bunu o kadar güzel pazarladı ki iki bin onda artan teknoloji, başta iPhone'un çok yaygınlaşması, işte Apple Store'dan bir dünya oyunlar çıkması, dijital dünyada oyunların çok daha hızlı, quick oyunların çok daha hızlı kabul edilmesinde Boardgame, cardgame ve buna benzer, yani sokaktan masaya gitgide oturulduğumuz dönemde Magic'in en öndeki lokomotifi bu Planeswalker mantığıydı. Bütün iki bin onlar diyeyim artık, yani on ile iki bin yirmi arasındaki full itici güç belki de Planeswalker'lar olmuştur. O yüzden Planeswalker'lar Magic için kıymetlidir ve belli başlı Planeswalker'lar çok güzel de merchandise oldu. En başta mesela arenaya girerken Chandra'yı görüyorsunuz ve daha bilimum birçok Jace'in mesela kıyafetlerine kadar birçok bilimum Amazon, eBay gibi yerlerde satışları oldu. Funko Pop, bunların Yani Planeswalker'ların hemen hemen hepsinin işte şeylerini yaptı, o sallanan kafalarını yaptı, oyuncaklarını yaptı diyeyim. Arada çok ikonik karakterler doğdu. Nicol Bolas bunların en başında gelir benim için en azından. Onlara özgü yeni merchandise'lar ürettiler. Sonra Magic Origins'le bu karakterlerin temasına indiler ve yeniden malzeme ürettiler derken iki bin yirmi dört oldu, hala Planeswalker konuşur olduk. Özetle bu beş veya altı bölümlük seride bu bahsettiğim beş Planeswalker'ı her bir bölümde kısa, short bir şekilde size açıklayacağım. İşte Jace kimdir, nedir, ne yapmıştır, nedir bir bölümde. Bir bölümde işte Chandra nedir, ne yapmıştır, nerededir. Her beşini, yani ilk beşliği, o da ilk olduğu için bu arada çok daha spesifik bir özelliği olduğu için ele aldıktan sonra bütün çıkmış Planeswalker'lar arasındaki top beşi söyleyeceğim gerekçeyle birlikte. E, bu mini diziyi de böyle sonlandıracağız diyelim. Bugünlük çok daha fazla bir şey anlatma ihtiyacı görmüyorum. Görmeli miyim? Görmeli miyim diye sordum. Yok dediler. Bir sonraki bölümde Jace ile size meydan okuyacağım diyorum. Kendinize iyi bakın. Magic'i takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.